Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün benim ofisime hoş geldiniz. Ben psikiyatrist Doktor Anna Erdoğan, psikiyatrist, psikoterapist ve bugün size bir konu anlatmak istiyorum. Konu da koronavirüs olsun. Çünkü şimdi bu konuyla ilgili insanlar inanılmaz üzgün ve inanılmaz panik durumda. Şimdi farklı doktorlar, dahili doktorlar, aile hekimler size mutlaka anlatıyorlar. Nasıl korunmak lazım, nasıl önlem almak lazım. Siz hepiniz artık biliyorsunuz nasıl ellerinizi dezenfekte etmek lazım, kalabalık yerlere gitmemek lazım. Bu konuda ben size bugün anlatmayacağım. Ama ben size psikiyatrist doktor olarak birazcık farklı bir pencere bugün açmak istiyorum. Şöyle başlayalım isterseniz konuya. İnsanların vücutlarında zaten çeşitli çeşitli virüs ve bakteri yaşıyor. Ve her zaman böyle oldu. Zannetmeyin sadece koronavirüs var. Hayır, bizim vücudumuzda çok çeşitli virüsler ve bakteri yaşıyor. Ancak onlardan zarar yok eğer sizin bağışıklık sisteminiz güçlüyse. Bu çok önemli bir nokta. Neden bazı insanlar çok sık hastalanıyor? Neden bazı insanlar çok nadir hastalanır yahut da hiç hastalanmaz? Farkı da şu sevgili arkadaşlar. O insanlarda, çok sık hastalanan insanlarda bağışıklık sistemi çok zayıf. Bizim vücudumuz gün içerisinde birkaç bin tane atipik hücre üretiyor. Atipik hücre ne demek biliyor musun? Kanser hücreler. Ancak bizim vücudumuzda bu bağışıklık sistem, immün sistemimiz bir koruma, bizi koruma altına alan bir sistem var. Ve orada T lenfositler bütün bakterileri, virüsleri ve atipik hücreleri aktive etmiyorlar. Yani onları baskılıyorlar. O yüzden biz hastalanmıyoruz. Ancak immün sistemi nasıl güçlendirmek lazım? Onu size birazcık bir bilgi vereyim. Mutlaka başka doktorlar da söylüyorlar. C vitamini yüksek içmek lazım. 1000 miligram mesela günde. Açık havada yürüyüş yapmak lazım. Nasıl beslenmek lazım, bol su içmek lazım. Mutlaka doktorlar size bunu söylüyorlar. Ancak ben psikiyatrist olarak şunu size de anlatmak istiyorum. İmmün sistemi koruyan sinir sistemdir. Bakınız, bu çok önemli bir şey. Eğer sizin sinir sisteminiz güçlü olursa, stabil olursa, dingin olursa, o zaman sizin bağışıklık sisteminiz de güçlü olur. O zaman siz isteseniz bile koronavirüsü kapmazsınız yahut da alıp da hasta olamazsınız.
Bunu da aslında tıp biliyor. Bunu da aslında diğer doktorlar biliyor. Ama ben yine de sizi burada onu hatırlatmak istiyorum. Bu arada ben bir bakıyorum, insanlar inanılmaz korkuyorlar ve çok tedirgin oluyorlar. Ancak onu unutmayalım. Korku bu doğal bir refleks. Bize neden Allah korku verdi? Duygu olarak kendimizi korumak için. Nasıl kendimizi korumak lazım? Önlem almak lazım. Önlem eğer aldınız o zaman korkuya ihtiyacımız yok. Ama insanoğlu öyle bir varlık ki korkmaya devam ediyor. Neden? Çünkü takıntılı oluyor. İşte ben de sizi buradan şunu öğretmek istiyorum. Eğer siz gün içerisinde bu konuyla ilgili ya da herhangi konuyla ilgili kronik korku yüksek tutarsınız. Kronik, kronik ne demek? Sürekli bu konu üzerinde düşünürsünüz ve bu konu üzerinde yoğun bir kaygı yaşarsınız. O zaman ne oluyor? Sizin sinir sisteminiz bozulur. Yani siz kendi kendiniz bu sinir sisteminizi bozmuş olursunuz. O zaman ne olur? Bu sinir sistemi sizin bağışıklık sisteminizi koruyamaz. Ve siz sadece koronavirüse değil, siz bütün bakterilere ve virüslere açık oluyorsunuz. Anlıyorsunuz değil mi ne demek istediğimi? Evet. Aslında biz bu konuları çok sık günlük hayatta yaşıyoruz. Mesela çok yorulduğunuz zaman, uzun strese girdiğiniz zaman da yahut da birkaç hafta yahut da aylar sırasında bir konu takıldınız, üzüldüğünüz zaman da ne oluyor? Arkasında mutlaka hastalanmıyor muyuz? Hastalanıyoruz. Sadece hastalıklar farklı. Kimisinin migren krizleri oluyor, kimisinin midesi diyorlar, stres benim midemi bozuyor, değil mi? Evet. Yahut da grip oluyoruz. Yahut da başka bir hastalık geliyor. Bunlara psikosomatik tıp denir sevgili arkadaşlar. O yüzden bu arada ben size şunu tavsiye ediyorum. Hem ailenize, hem yakınlarınıza, hem çocuklarınıza bol bol moral veriniz. Evin içerisinde huzurlu, dingin ortam yaratınız. Sürekli bütün akşam haber izlemeyiniz. Çünkü onlar sizin korkunuzu, kaygılarınızı daha da arttırıyor. O zaman ne oluyor? Siz savunmasız kalıyorsunuz. En önemli bu. Eğer kendi sinir sisteminizi, sevdiklerinizin sinir sistemini korursunuz, bağışıklık sisteminiz zaten sizi korur. Düşünüyorum bu konuşma faydalı oldu. İnanıyorum ki mutlaka herkes buradan kendisi bir şeyler alır ve mutlaka kendi hayatını uygular. Buradan hepinizi kucaklıyorum, hepinizi sevgi yolluyorum. Kendinizi sevgili, sevgili, sevgili insanlarınızı koruyunuz ve sinir sisteminizi dingin tutunuz. Hoşça kalınız.